İşte Fenerbahçe PTT Aydınvan maçı, maç Amsterdam'da. Ali Berkemal gidiyor, Ali Berkemal de top kayıyor, kaçırıyor, dalgalandırıyor. Duvar pası, ara pası ve işte penaltı, hani nerede kalecinin apış arası. Geçiriyor topu. Ah! <laughs> Hayır, olamaz. Nayını götler. Normandaki götler. Bu da Nayal mi? Ek yok götleri bunlar. Bana bir santrfor lazım. Nali Kemal. Nali Kemal, Nali Kemal, gördüm. Aynı tekstil gördüm. Nali Kemal, Nali Kemal. Gördüm. Ormanda aynı götleri gördüm. Öteki ormandaki götler. Hadi, hadi çabuk hadi, hadi yürü gidelim.
Ulan sen götemani olmuşsun. Rahat bırak beni!
Menotti'nin ölüsünü bir ormanda, orada.
Ulan bu sefer de yoksa seni Rahmi Duman'a yatıracağım ha.
Ne yaparsan yap, ama çabuk gel. Yoksa götler buhar olup uçacak, hadi.
Güzel mi bari?
Adeta ısmarlama, Samko, Samko! Çabuk ko Samko!